Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolf Team bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle envanter tanıtımı videosu yapacağız arkadaşlar. Bloodyankikn çarımın tanıtımı, yani envanter videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Önce bilgilerinden başlayalım arkadaşlar. Altın 237.203 altın, 725 kurt parası, 79 nakit, klanın Barikant Yusuf, adım Bloodyankikn. Arkadaşlar tüpe 143.881 GP kaldı. Tüp olmama, tek altın tüp ya da siz altın pil falan diyorsanız onu bilmem. %22 kafadan oranı arkadaşlar, %1 bomba, 35 kurtlu öldürme oranı, kazanma kaybetme oranı 59.42, KD arkadaşlar 52.62, ölme 8642, öldürme 9599, kazanma 246, kaybetme 168 arkadaşlar. Taçlara gelirsek arkadaşlar, özel timde özel tim birden yani 100 kafadan öldürmeden 300 var arkadaşlar. 3 tane var yani. 3 tane 100 kafadan alma var arkadaşlar. Bir tane 300 kafadan alma var. <clears throat> 2 tane arkadaşlar 100 kafadan alma var ve bir tane de 300 kafadan alma, yani tac 2 var, suikastçı 2. Bir de arkadaşlar bir tane şans kutusu 1 var. Gelelim arkadaşlar envantere. Şöyle şeyleri göstereyim arkadaşlar. Birinciye gelelim arkadaşlar. 21 günlük Fanas, Zaytsev, TZ arkadaşlar günlerini görüyorsunuz. Şunlar var. Uzatım 18, plazma 19 gün. 2 günlük ultimate kaldı. Wolf Team bugün 2 5 gün pardon 5 günlük şey yolladı. M6A2 8 bit arkadaşlar. HK MP7A1 Camo 3 günlük arkadaşlar. İkinci taktaklara geçelim. 4 günlük gümüş kurşun yapını kullanıyorum. D50 15 gün, M510 gün, M500C, Karakal BAE 1 gün, P226R 77 gün arkadaşlar. Bıçaklara gelirsek bıçaklarda 3 bıçağımız var. Bir sürekli kullanılan bıçak. Bir VSV var, WSW var arkadaşlar 14 günlük. 7 günlük dikiş tutmaz var arkadaşlar. 90 günlük MK6G RGD5S 71, A3G 23 gün, MK6E 70, MK6EG 69 gün, mavi bomba 90 gün, lav bombası da 3 gün var arkadaşlar. Güce geçelim. Çantam yok arkadaşlar. Burada arkadaşlar alev dövmesini kullanıyorum. Delilik, gezgin, aslan, anka kuşu ve nazca dövmesi var. Pençede arkadaşlar mor ve kızıl pençe var ama ben kızıl pençeyi kullanıyorum. 24 günlük.
Ve benzerinde özel kurt yeteneği 9 gün. 51 gün buz kurt enerji paketi altın 100 adet. İlk yardım seti altın 172 adet arkadaşlar. Yeni 8000'lik nakit çekeceğim. Kırmızı takımdaki karakterler arkadaşlar 22 gün Pedro, bir gün kaldı Limbelink G Sportif. Mavide arkadaşlar 12 günlük Marion Arnold özel, Christopher set, bir de Yavuz Sultan Selim 26 günlük var arkadaşlar. Ekipmanlarda 13 günlük Christopher'ın ekipmanları var arkadaşlar. Özelde bir slotu açık arkadaşlar. Silah bir slotu. 51 günlük güçlü kullanıcı var. Yeşil Oda 26 gün. Hızlı altın 18. Yeniden doğuş süresi 4. Kurt akını sandığı 30 adet var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Şimdi hediyelere gelelim arkadaşlar. Burada bir Limbilink ve 1.5 var 2 günlük. Şöyle geçelim buralara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adrian özel eşya paketi 7. Angel özel eşya paketi 7 gün var. Hamada özel eşya paketi 7 gün var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar var. Şimdi bu da bombası falan. Arkadaşlar burada aslan dövmesi 7 gün var. Sol söyleyemedim. Bir de altın sanırım bu da evet sol anka kuşu dövmesi 10 gün. Arkadaşlar şurada arkadaşlar oyunun yolladığı ZS Ultimate KSZ TTCD Elverici Türkiye M468 TTCD var. Arkadaşlar bunlar birer günlük. VX1'im arkadaşlar 30 günlük Wolfteam yolladı giriş etkinliğiyle. Burada bunlar var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi dövmeler falan. VX1 bir 30 günlük daha var arkadaşlar. Rütbe atlayınca VX1'i kullanacağım arkadaşlar 60 günlük. Ve bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay.